Resul Hoca anlatmıştı rahmetullahi aleyh. Selim Hocam'la ziyaret ettiğimizde demişti ki, Efendi Hazretleri ne kadar kuvvetli hafızsın dedim ona. Her yerden okuyorsun. Efendi Hazretleri'nin usulü yanına bir hafız okur, okuduğu yeri tefsir ederdi. Nereden okunursa okunsun orayı tefsir eder. Kur'an-ı Kerim o kadar vukufiyeti var. Gözleri de görmüyor ama Kur'an-ı Kerim müteşabih ayetleri öyle getirir, öyle okurdu. Kelime kelime mana verir. Hafız olun, kelime kelime mana verirken Kur'an-ı Kerim önünüzde değilse takılırsınız. Başka bir yere gidersiniz. Toparlayamazsınız, alamazsınız. Ama onda öyle bir bereket var. Dedim ki ona, ne kadar kuvvetli hafızsın. İhsan Efendi benden daha kuvvetli hafızdır. Yani tasavvufta var ya, eller iyi ben yaman, eller buğday ben saman. O hep başkası daha iyi derdi. Benden daha ileride derdi. Dedim ki ona, Efendi Hazretleri ama hiç şaşırmıyorsunuz. Bu defa dedi ki, İhsan Efendi bir otursa sabah namazından ikindiye kadar hiç şaşırmadan Kur'an'ı hatmeder. O kadar kuvvetli hafızdır. Bir gün hatme-i haceye oturdu. Buranın en faziletli adamı kimdir biliyor musunuz dedi. Herkes durdu. Ona bakıyorlar. Kendini en hakir gören adamdır. Yani kendini adam görürsen adam olamazsın. Öyle cümleleri, öyle ifadeleri, öyle sözleri vardı ki sizi alır hem duruşuyla hem sözüyle bir alemden başka bir aleme taşır, alır götürürdü. Çocukken tanıdık. Her yıl evimize gelirdi. Alırdı. İşte 2 yaşındayken Kamil Efendi, hocanın anlattığı Hoca Efendi'nin böyle merdivenden yukarıya çıkmışım. Boynumda tesbihler, başımda takkeler. Almış beni kucağına. Alim olsun, fakih olsun, amil olsun, muhlis olsun. Böyle dua etmiş. Duasını almışız. Ondan sonra her geldiğinde etrafındaydık. Allah Teala ona dair kalbimde bir muhabbet ihya eylemiş. Hep beklerdim yolunu. Babamla haber gelince Mahmud Efendi geliyor. Bazen 2'de, bazen 3'te, bazen sabah namazında, bazen gündüz. Her yıl mutlak ve muhakkak gelir, evimizde misafir olurdu. Hep böyle babamın yanında dururdum. Yatağı çeviriyor bir gün. Efendi Hazretleri için eskiden yataklar olur. Böyle çevrilirdi gün daha iyi olsun diye. Yatağı çevirirken altında sunta var. O zaman gözleri görüyor. Orada bir silah gördü. Kamil Hoca bu nedir dedi.
Yanında zor konuşurdu. Efendim dedi işte sünnettir, saklayalım burada dursun diye almıştık, var burada dedi. Silahı hocanın baston dedi, baston. İyi bir bastonun olsun, silahın o olsun. Hani şimdi korkuyorlar ya, sarıklar, cübbeliler. İşte o sarıkların hocası diyor ki, ey hocalar, bastonunuz silah olsun. Silahlı kuvvetlerde silah var. Seninki baston olsun. Öyle evimizde çok hatıraları var. Bereket gelirdi. Evimize, hanemize. O gelince huzur gelirdi. Hepimize tek tek sorar. Kız, erkek kardeşlere ne yapıyoruz? Aileye ayrı gittiği yerde ayrı sohbet eder, dışarıda eder, camide eder. Yani bir günde 10 yerde konuşur. Onu Efendi Hazretleri artık falan yere geç kaldık demeden kürsüden inmezdi. Öyle bir aşkı vardı. İtfaiye eri yangına nasıl su tutarsa yüreği yanan bir Müslüman olarak öyle yangına su tutar. Bir sohbetinde demişti ki, hani yüreğiniz yanıyor değil mi? Sokaklara bakıyor, sahillere bakıyorsunuz. Mekke müşrikleri ve iz kâlu Allahümme in kâne hâzâ huvel hakka min indik feemtir aleyna hicareten mines semâ. Alay ediyorlar. Eğer İslam haksa başımıza taş yağsın semadan diyorlardı. Sonraki ayette Allah Azze ve Celle وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ. Eğer sen onların içinde olursan Allah Azze ve Celle İslam'a hakaret eden bu milletten dolayı o toplumu helak etmeyecek buyuruyor. Şimdi sokakta çarşafınıza, örtünüze, sarığınıza hakaret edenler var. Eğer siz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine sahip çıkarsanız o zaman bu topraklarda İslam'ın yürüyüşüne, Müslümanların yürüyüşüne Allah Azze ve Celle'nin bu ayetinden istimdad ederek söz veriyorum kardeşlerim, hiç kimse engel olamayacak dedi. Olamadılar işte. Sessiz sedasız bir destan nasıl yazılır? 4 milyon cuma günü o kadar kadın da evlerinde sokağa çıkınca öyle gördüler işte. Alimler bazen dilleriyle, bazen sükût halleriyle konuşurlar.
Sonra İmam Hatip'te okurken hocalar, medresede okuma hayatım hep onun bereketi, onun işrafı. Her geldiğinde hangi kitabı okuyorum, neredeyim, nasıl okuyorum, sorular sorar, öyle devam ederdi. Son sene İmam Hatip'i bitirdim, gideceğim. Bizim bu yıkılan bir evimiz vardı, onun avlusu var. Orada asma bahçeleri vardı, dedemizden kalan yer. Orada yaz günüyse orada oturulur, etrafında 50-100 kişi olur. Büyük böyle kışsa lahana çorbası yapardı anam böyle. Veya yazsa büyük bir tencerede bir yemek yapar. O sünnet diye büyük kaplarda yer. Kadınların işi de kolay olur. 15 kişi bir sofrada şöyle büyük bakır sahanlar, yemekler öyle yenirdi. Orada sofralar yaz günü kurulmuş. Ben de fırsatını buldum. Dedim ki efendim eğer müsaadeniz olursa ben Ezher'e gideyim. Olmaz dedi. Suud'a gideyim. O hiç olmaz. İlahiyat Fakültesine gideyim. Peki oraya git ama orada Süleyman Ateş var. Sünnet Seniyye'nin hasmı, ona cevap vereceksin. Eğer ilmin yetmezse diyeceksin ki mutlaka ehl-i sünnet uleması doğruyu söylemiştir. Ama ben bunun cevabını bilmiyorum. Sabaha kadar onu mutala edeceksin. Elhamdülillah bu bana bir ölçü oldu. Bir düstur oldu. Onunla Razilere, Beyzavilere, ehl-i sünnet ulemasına, Taftazanilere, Seyyid Şerif Cürcanilere onun bu sözü, yani öğrendiğimiz bu Arapçayla bizi oraya sevk etti, oraya taşıdı. Sonra böyle Efendi Hazretleri bir rüya görmüştü. Bir alimin kitaplarını okuyorum, çok okuyorum ama. Büyük bir alim, o alime karşı içimde bir muhabbet oluştu. Onun meşrebine, onun menhecine doğru kayıyorum. Yine o İmam Hatip yıllarım, o zaman Efendi Hazretleri geldi. Abdest aldı, su akmıyordu. Ben suyunu döktüm. Ayağına gelince olmaz dedi. Hafıza su döktürülmez, ayağa hiç döktürülmez dedi. Boyu kısaydı biraz, lavabo yüksek, zor bir halde kendisi aldı. Öyle o zorluğa rağmen kendi ayağının suyunu kendi döktü. Israrıma rağmen müsaade etmedi. Abdest aldı, salonda bir elini babamın omzuna koydu, bir elini benim omzuma. Öyle koyunca orada bir cesaret geldi. Dedim ki, efendim geçenlerde şöyle bir rüya gördüm. Burada yıkılan bir cami var. Tabii rüya haktır, hakikattir diye söylemiyorum ama rüyadan işaretler alınır. Rüya üçe ayrılır. Hak olan da vardır.
Caminin odasındayım. Büyük bir alim, o büyük alim. Onunla beraberiz. Diz çöktüm, duruyorum. Alnıma 6 defa elini sürdü. Fıkıh, tefsir, hadis, kelam diye. Dışarı çıktım. Dışarıda Ali Haydar Efendi Hazretleri. Böyle o haliyle bir tokat vurdu bana. Tokatı <laughs> yedik rüyada. Yine rüyadayım. O zaman hocam var. Molla Burhan hocamızın talebesi Hasan hocam. Onunla okuyoruz. Onun yanına gittim rüyada. İbn Kesir tefsirini buldum. Onu açtım. Oradan okuyorum. Ama yazılar silik, okuyamıyorum. Hocam bakıyor, o da okuyamıyor. Hiçbir ibareyi anlayamıyoruz. Tabii o rüya bitti. Yani ben o tokattan ilim, güç, kuvvet, işte o başıma fıkıh, tefsir, onlardan da ilim verilecek bize, öyle anladık. Efendi Hazretlerine rüyayı anlatınca dedi ki sen o alimi Rabbani'nin kitaplarını çok okuyorsun. Kitaplarını okuduğun o zat sana dedi ki bu kitapları okuyarak fakih olamazsın, müfessir olamazsın. Sen fıkıh, tefsir, hadis, kelam bunları oku. Dışarı çıktın, Ali Haydar Efendi sana tokat vurdu. Çünkü seni kendi evladı kabul etti. Kalbin başka yere kayıyordu. Çekti seni. Sonra sen İbn Kesir okuyamadın. Çünkü eğer o alimin kitaplarıyla yetinirsen o zaman İbn Kesir tefsirlerin en kolayı, onu bile okuyup anlayamazsın. Yani elhamdülillah hayatımın her anında farklı, çocuğa farklı, delikanlıya farklı, ileri yaşta farklı konuşursunuz. Hep farklı konuşurdu. Bir gün başımı aldı böyle göğsüne dayadı. Seni ben severim, ben dedi elhamdülillah. Onun sevgisine, onun muhabbetine nail olabilmek. Öyle bir alimin ben seni seviyorum demesine nail olmak ne büyük bir şeref. 28 Şubat zamanı burada bizim yıkılan cami var. Kursu devamlı denetliyorlar. İstanbul'da irticanın merkezi İsmailAğa. Burada da Kamil Hoca onun talebesi olması hasebiyle bura geliyorlar, basıyorlar, işte kapatmak için kararlar alınıyor vesaire. Cuma hutbe okunacak. Televizyonlarda sürekli Efendi Hazretlerine saldırı var, iftiralar var. İstiyorum ki bir hutbe okuyayım. Ajanlar oradalar, camideler. Şöyle bir meydan okuyayım onlara.
Babam müsaade etmiyor tabii. Yani biz konuşunca bela musibet daha da artacak. Efendi Hazretlerine dedi ki, efendim cuma hutbesini okur musunuz? Yok Kamil Efendi sen oku dedi. Babam da Efendi Hazretleri'nin yanında nasıl hutbe okurum diye böyle benzi sarardı, titremeye başladı. Dedim ki ona Efendi Hazretleri ayrılınca ben okuyayım mı hutbeyi? Oku dedi. Çıktım cuma hutbesine, yarım saat bir hutbe. Onun mücadelesini durduğu yeri anlatıyorum. Hutbeden indik, Hatme-i Hacı kuruldu. Kamil Hoca Efendi onun yanında. Dedi ki, o hutbeyi kim okudu? Bizim İhsan okudu dedi. Çağırın onu yanıma dedi. Biz de oradayız. Sen o sözleri nerede buldun öyle dedi ya. Nereden o istinbatları yaptın öyle? Ne açık göz adamsın sen dedi. Ondan sonra ben ona İhsan deyince hep açık göz derdim. Açık göz yani modernitenin tuzaklarına düşmedin. Süleyman Ateş'e talebe oldun ama sünnet-i seniyeyi bırakmadın. Modernitenin safına geçmedin. Güce bakmadın. Hakkın yanında durdun. Yolun İslam olduğunu anladın. O bapta açık göz derdi. Her yanına gittiğimde ben İhsan deyince gözü bakmazdı, gözüyle görmezdi. Hep açık göz derdi. Öyle bir hayatı vardı. Çok hayatında kerametler gördüm.